Yeni Doğan Çetesi soruşturması kapsamında bebek ölümleriyle bağlantılı olduğu iddia edilen hastaneler üzerindeki baskı artıyor. Esenler'deki özel hastanenin tabelaları, hastanenin ruhsatının iptal edilmesinin ardından görevliler tarafından söküldü. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri bebek yoğun bakım ünitelerinde şüpheli işlemler yaptığı tespit edilen hastanelerde incelemelerini sürdürüyor. Soruşturmada adı geçen Bağcılar'daki hastane gece saatlerinde taşlı saldırıya uğradı. Camları kırılan hastane önünde güvenlik önlemleri sıkılaştırıldı. Hastanelerle ilgili soruşturma derinleşirken polis ekipleri gece boyunca olay yerinde nöbet tutmaya devam etti. Bebek yoğun bakım ünitesi gazeteciler tarafından görüntülendi. Görüntülerde özel hastanenin bebek yoğun bakım ünitesindeki kuvözler görülüyor. Yeni Doğan Çetesi soruşturmasında ise hemşire her şeyi itiraf etti. 22'si tutuklu 47 şüpheli hakkında hazırlanan iddianamede bazı şüphelilerin etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediği belirtildi. Şüpheli hemşire Hakan Doğukan Taşçı, bir tane hastanın yaşama şansı az olmasına rağmen elimden geleni yaptığım için Fırat Hoca bana o hastayla ilgilenme boşuna, bırak ölsün diyerek beni sürekli işimi yapmamam konusunda engelledi ifadelerini kullandı. İddianamede yer alan şüphelilerin telefon görüşmeleri de kan dondurdu. Şüpheli İlker Gönen, ölecek zaten çocuk. 5.30'da damar yolu gitmiş. Serenay damar yolu için gelmiş. Satılmış niye geliyorsun diye kızmış. İddianamede hayatını kaybeden bir bebekle ilgili hemşire Çağla Durmuş ve Doktor İlker Gönen'in konuşmaları da yer aldı. Konuşmalar şöyle. Şüpheli Çağla Durmuş, hocam Karakoç X, şu anda kalp tepe atılması 80, satürasyonu 30 ama o 80'de adrenalinle yani. Şüpheli İlker Gönen, adrenalinle, tamam yapacak bir şey yok. Şüpheli Çağla Durmuş, aynen öyle, ölüm morlukları falan da oluştu. Şüpheli İlker Gönen, tamam. Şüpheli Çağla Durmuş, aileye de kötüleşti diye haber verdik. Şimdi şu adrenalin etkisi geçene kadar kapattım küvezün entübe. Makinede birazdan eks kabul ederiz yani. Şüpheli İlker Gönen, <laughs> neyse bir şey diyecektim de, aspirasyondan mı öldü yani? Şüpheli Çağla Durmuş, yani ya zaten rengi falan da iyi değildi. Onun öleceği belliydi ama yani aspire etmiş. Şüpheli İlker Gönen, sabah gördük hayvan gibi ağlıyor. Tamam rengi kötüydü ama. Şüpheli Çağla Durmuş, onun bir o süreci kaybetmişiz yani biz. Dönebilme sürecini. Şüpheli İlker Gönen, uf tamam yapacak bir şey yok yani. Ha yani neyse Dursun abiyi gönderme. Aile gelene kadar tamam mı? Şüpheli Çağla Durmuş, hı hı tamam. Ben dosyada kötüleşip entübe olmuş gibi göstereyim. Şüpheli İlker Gönen, tamam. Bebeğin babasının şüpheli ölüm şikayeti üzerine ise şüpheliler arasında şu konuşma geçti. Şüpheli İlker Gönen, o tedaviler IV görünsün ha, oral görülmesin. Şüpheli Çağla Durmuş, tamam tamam.
Yeni Doğan çetesiyle ilgili ihbarlar sadece İstanbul'la sınırlı kalmadı. Niğde, Sakarya, Kocaeli ve Antalya'daki özel hastanelerde de bebek ölümleriyle ilgili benzer şüpheler ortaya çıktı. Bu hastanelerin sahte epikriz raporlarıyla bebekleri yoğun bakımda fazla süre tutarak SGK üzerinden haksız kazanç sağladığı iddia ediliyor. Anadolu'da da genişletilen soruşturma yeni bebek ölümleriyle ilgili kan donduran iddiaları içeriyor.